Free Fire'da bir Battle Royale oynayacağız. Maça başlayalım. Evet, şu an giriyor. La açılsana yeter. Birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Dayı ne yaşıyorsunuz? Abo. Arkadaşlar 48 kişiyle başladık. Şimdi nereye atlasak? Arkadaşlar biz bir Kotutua'ya atlayak. En iyisi orada çünkü. Şöyle hatta Gapton'a atlayak. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şurada evlerden bir şeyler çıkartalım mı? Araba var orada, onu alıp gideriz. Şunu da ver. O ebesinin gözü 20 hasar yiyor. Ay bombası buldu. İlk defa kullanmayı öğretiyor sanki. Biraz arabayı alalım gidelim. Şu an hafiften gidiyorum. Yanlış yöne mi girdim lan? Ha, doğruymuş. Arkadaşlar inşallah şu arkadaki yerin anahtarını buluruz. Oradan çünkü acayip güzel şeyler çıkıyor.
Burada bir inelim. İçerilere girelim. Tamam, kit bulduk, güzel. Bunlar ne? Mermi alalım, pompalım var. Şöyle tamir kiti, kask falan. Şunun şeyim tamam valla. Ama seviyeleri düşük. Aha, şurada şey var. Gidemedik oraya da ya, atlayamadım. Şöyle yavaştan gidelim. Lan nerede bu? Biz yine aynı yere mi çıktık? Lan orada değilmiş ki. 2 saattir arıyoruz bunu ya. Şöyle. Havada attık arkadaşlar yeri. Bu ekip çarpışması yeri hani orada oluyordu ya. UMP severim. UMP alacağım o yüzden. Öyle şurada seviye 3 şey varmış. Gidelim bir oraya bakalım. Aha, bok yedik şimdi. Kaç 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 kaç. Ana bir dakika bir dakika. İnşallah alan gelmez. Burada böyle şeyler var çünkü. Arkadaşlar aha da katanayı boşuna aldık. Koş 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 koş.
Şurada hemen tamir basıp gideceğim. Hayır şuraya. Bir de kit basalım. Evet şimdi gidebiliriz. Şu araba sesini de kısacağım birazdan, bu ne ya? Oyun oyunluktan çıkıyor valla. Nerede abi? Lan arabaya bindik. Şimdi çantamdaki şeyleri boşaltacağım. Tamam. Aha. Lan in şu arabadan. Lan. Dostlar şöyle kafa. Ya bir kafadan vuramadık ya. Bu ne tabancasıydı lan? Lan tabanca nereden çıktı silah? Arkadaşlar silahı tabancaya çevirdim. Nasıl fikir? Allah'ın cezaları, ben sizi görmüyorum. Siz beni nasıl görüyorsunuz? Arkadaşlar anca botlar kitap bakar. O yüzden ben bakmayacağım. Acil ya bir de tosalık. Oyun aşırı çok pis kasıyor şu an. Oğlum. Yiyeceğim kafana. Tövbe. Adamın kitinde şey varmış. Ulan ulan.
Arkadaşlar oradan da sıkamıyor ya. Çüş diyorum. Lan drop dibime inmiş. Ben de o tarafa gidiyorum. Tövbe. Şöyle o zaman biz bir adet drone salalım şöyle. Ulan senin kafanın etinin. Hava yapalım biraz. Arkadaşlar nasıl karakter? Mükemmel bir şey. Şarj bozan almam. Allah'ın cezası. Bakın şimdi nasıl tekleyeceğim onu. Arkadaşlar şu tur bitsin. Video da bitecek. Lan oradan haritadan gözüküyor adamlar. Oha yukarıdaymış. Ben 2 saattir bunları arıyorum ya. Ya ne uğraşıyorsun? Al şunu. Bu da aşırı ileriye gitti. Boş ver. Şurada. Lan sen nereden sıkıyorsun? Ulan. Bunlara ne gerek var? Sık kardeşim sık. Uf tekledi be. Tek yedirdim. Uf uf. Mükemmel oynuyorum vallahi. Böyle güzel oynamayı nereden öğrendim ben ya? Vallahi kendimle gurur duyuyorum.
Bakın şimdi arkadaşlar, son adama yeniliriz. Doğruyu söylüyorum bak. Son adama yeniliriz. Adam nerede? Ulan drone'u keşke salmasaydım. Bari biraz ortaları geçeyim. Nerede bu? Aha. Arkadaşlar onu öldürdük. Evet işte bu dostum. Bakalım kaç kişi öldürmüşüz falan. 13 kill. Hasar 1900. Hayatta kalma süresi 12 dakika 53 saniye. İyileştirme 104. Arkadaşlar şimdi görüşürüz.